And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Hepinize tekrardan merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle evde nasıl h vitesi, yani bunun gibi, hani gerçek araba vitesi gibi h vites nasıl yapılır onun hakkında konuşacağım arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk başta ben bu h vites yapımı videosunun altına bir link koyacağım arkadaşlar. Oradan rehberime ulaşabilirsiniz. Steam rehberi yayınlayacağım. Oradan da daha çok bilgiye ulaşabilirsiniz. Orada daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. İşte yani orada daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Orada resimler falan koyacağım hatta bununla ilgili. Şimdi ilk bunu nasıl yaparız? Evde ciddi anlamda yani siz bunu belki 0 TL'ye mal edebilirsiniz bu h vitesi. Şimdi ilk başta biz bunu nasıl yapabiliriz? İlk başta bize böyle markası fark etmez. Sadece şöyle topuzlu olsun yeter yani. Bir tane topuzlu bir adet şey olsa yeter. Joystick olsa yeter arkadaşlar. Biz bunun topuzunu kullanacağız. H vitesimizle topuzunu kullanacağız arkadaşlar. Bu bir tane bir şey joystick bize yetecektir. Bir de şöyle bir kutu yaptım ben. Bu da ağırlık bir gençler, mermer. Onu da ağırlık için yaptım. Şöyle bir tane kutunun üstüne şöyle tahta mı desem bilmiyorum ama şu güzel kalın bir şey kullandım. Şuraları kırılmasın diye. Çünkü ciddi anlamda şey yapılıyor. Nasıl desem aşınıyor buralar. O yüzden şöyle sert bir şey kullanırsanız çok iyi olur. Ondan sonraki maddemiz arkadaşlar, güçlü bir yapıştırıcı kullanmamız lazım yani. Çünkü bu şeyi yaparken bu vitesin, gördüğünüz gibi ben bunu söktüm. Gördüğünüz gibi topuzu var burada. Bu topuzun üstüne kalem yerleştirdim. Kalemin üstüne ise bir tane top koydum yani. Bu sabit durması için, güzel durması için gençler, bunu güzel bir güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırmamız lazım. Bunu ben yanında aldım yani şey olsun diye. Aynı G27 gibi oldu. Vitesi arttırıyorum. Buraya kameraları koydum işte. Buralara şeyleri falan atadım. Bir sürü tuş var buralarda atadığım. Şimdi Diğer ki maddemiz ise işte dediğim gibi böyle kalın bir şey kullanın. Bu da benim direksiyon setim. Bu arada bunu debriyaj kullanmadım. Debriyaja gerek duymadım yani. Bunu debriyaj olarak kullanabilirdim fakat kullanmadım ben, yani sevmiyorum. Neyse, şimdi biz bunu her şeyi yaptık işte, buraları yaptık. Şimdi bunu nasıl bilgisayarda bağdaştırabileceğiz onu göstereceğim. Zaten burada da video kaydını başlattım ben. Şimdi burada xPadder uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan xPadder'ı ben bunu linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Aşağıda start diyoruz. Start. Start. Burada kurulumu yapıyoruz. Zaten şey yaparım ben. Şimdi kurulumumuzu yaptık. Böyle bir ekran çıkıyor bize. 3 tane şeyimiz var. Bu birinci benim bu direksiyonum. İkinci ortadaki işi ise H vitesim yani. Benim koyduğum H vites. Şimdi buradan şurada bir tane anahtar var. Ona basıyoruz. Oradan D-pad'e geliyoruz. Bunu bilgisayarda şu tuşları, numlock tuşlarını kullanarak bu tuşları arkadaşlar vitesimizi böyle aktif edeceğiz. Enable'a basıyoruz. Şimdi bize burada diyor ki yukarıya yap şimdi. Biz bunu yukarıya geçirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi orada bir şey oldu. Down diyoruz. Aşağı yani. Aşağıya şey yapıyoruz. Şimdi tanımlıyoruz biz. Left yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir de right yapıyoruz ve de gördüğünüz gibi H vitesi ben çeviriyorum gördüğünüz gibi. Sağ sol yukarı aşağı. Şimdi ondan sonraki işlemimiz OK demek. OK dedikten sonra şimdi biz bunu numlock olarak 8'li tuşa haline getireceğiz. Burada bir tane daha anahtar var, ona basıyoruz. Settings. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir ekran geldi. Buradan ilk başta 8 way diye bir şey var. Ona basıyoruz ve de üstündekine basıyoruz. Bir daha üstündekine bastığımız zaman gördüğünüz gibi bize bir şey oluştu arkadaşlar. Numpad kısmı. Aynı numpad kısmı gibi böyle bir yer oluştu. Şimdi burada H vitesimize bastığımız zaman gördüğünüz gibi şu anda birinci viteste ve gördüğünüz gibi 7. Şimdi bunu mesela ben kaça alacağım, mesela 5. Şu anda vitesimiz 5'te. Gördüğünüz gibi burada da 3. Yani 3 tuşuna basmışız gibi duruyor. Fakat biz bunu joystick'te basıyoruz yani. Böyle böyle. Bunların hepsini zaten çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle zoomlayalım hatta.
Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şu anda mesela 5'te, pardon demin orada yanlış söylemişim. Şu anda 5'te. Şimdi 6, 2, şu anda 3'e şu anda rastgele atıyorum. 3, 2, işte böyle. Şimdi biz bunu hallettikten sonra oyunumuzda biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Sadece bir uygulama, bir de bunu yaptığımız zaman sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde H vitesimizde oyun keyfini yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen Euro Truck'ı açalım gençler. Ne yapalım? Offline'a girelim de hemen video kaydımızı durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik şu anda. Oyunumuzdayız. Şimdi biz bunu nasıl aktif edebileceğiz oyunumuza, H vitesimize? Şimdi şu odaklasam bakayım. Neyse. Şimdi buradan seçenekler, kontrollere basıyoruz. Şimdi kontrollerimize geldik. Kontrollerimizden kontrol sihirbazına basıyoruz. Kontrol sihirbazına yalnız odaklamıyor bak kamera. Heh. Şimdi kontrolcüler, direksiyon, buradan H vitesimize basıyoruz. Şimdi burada istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar, istediğinizi. Aktarmalı, işte takviyeli falan. Ben normal kullanıyorum arkadaşlar. Normal aktarmalı. Şimdi buradan direksiyonumuzu seçiyoruz ve sağ sol yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle çekelim. Evet, gördüğünüz gibi sarı çubuk orada gidiyor. Şimdi gaz eksenimizi seçiyoruz. Gaza basıyorum. Frene basıyorum. Zaten bunlar kendi kendiliğinden seçilmiş arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyoruz. Sonraki. Şimdi asıl önemli kısma geldik. Gördüğünüz gibi burada H vites gözüküyor zaten. Şimdi bakın burada vites pozisyonu 1 diyor. Şimdi vites pozisyonu 1. Biz şimdi burada numlock tuşlarıyla atacağız. Şimdi vites pozisyonunda 7 1 olduğu için 1'e basıyoruz ve num 7. Bir de num 7'ye attığımız zaman vitesimiz 1'e atacaktır. Yani 1 şeyinde. Şimdi buradan 2'ye basıyoruz. 2 oluyor zaten. 3'e basıyoruz. 3. 4'e basıyoruz. 4. pozisyon. 5. pozisyon ve de 6. pozisyon. Buradan hepsini seçtik. Şimdi ben vites pozisyonu geriye bunu atadım arkadaşlar. Şu an vites boşta. Şöyle basılı tutunca vitesimiz geri vites oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda basıyorum. Gördüğünüz gibi basıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi vitesimizi 1'e atalım. Gördüğünüz gibi şu anda 1'de. Şu anda 2'de.
Şu anda 3'te arkadaşlar. 4, 5 ve de 6. Gördüğünüz gibi bu da R zaten. Gördüğünüz gibi buradan hepsini atayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diye. Bu kadar da arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçelim ve size göstereyim nasıl olduğunu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu tuşlar da çalışıyor arkadaşlar. Basıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada da çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada dorseyi ayırmayı falan koydum. Şimdi arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi tuşa bastım. Hemen çalıştıralım aracımızı. Şimdi şu anda R'de. Bakın gördüğünüz gibi gaza basıyorum. Gitmiyor. Şimdi bir atıyorum ve gördüğünüz gibi el freni çekik ve gidebiliyoruz her türlü. 2'ye attım mesela, şu anda gördüğünüz gibi 2'de. 3, 4 isterseniz gördüğünüz gibi şu anda 6'da kaldırıyorum. Evet, 1 attım gördüğünüz gibi. İşte böyle arkadaşlar. Bu vites aslında çok kolay yani. Her türlü herkes yapabilecek. Belki de siz bunu evde 0 TL, yani bu joystick'iniz varsa belki de 0 TL'ye bu şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Joystick'le H vitesi cidden çok güzel oluyor yani. Hepinizi denemenizi tavsiye ederim. Ciddi ciddi anlamda, hani bir G27 kadar olmasa da ciddi anlamda çok hoş bir hissiyatı var yani. Ben çok seviyorum. ETS'de hep kullanıyorum zaten. Lütfen arkadaşlar bir sorununuz olduğunda bana Steam'den yazabilirsiniz. Hemen cevap veririm. Zaten Facebook adresimde linkte aşağıda. Hepsinden bana ulaşabilirsiniz. Lütfen bir sorun olduğunda bana bildirin arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Yani benim bir günümü falan aldı bunu yapması. Yani okuldan geldim hemen yaptım, oynadım yani. Böyle arkadaşlar, yapımı çok kolay. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Aynı gerçek araba vitesi gibi G27, G920, yani onlar kadar olmasa da cidden çok güzel. Bu arada arkadaşlar Steam makaleme bir göz gezdirmeyi unutmayın. Ona da oylarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen bir sorun olduğunda bana bildirin, bana yazın nasıl yapacağım diye. Ben size elimden geldiğim kadar yardım edeceğim arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.